Merhabalar arkadaşlar. Bugün yukarı kümesten çekim yapıyoruz. Hem burada yavrumuz büyüdü, yeme düşmek üzere. Hem de yumurtaya kovalayan çiftler var. Şöyle de bir kuşları göstermek istiyorum sizlere. Burada bir dişimiz var. Burada bir dişimiz var. Bu erkek yeni tüyden çıktı. Bu çok güzel bir erkek. Bu bir önceki, hatta ilk videomda size bahsettiğim erkek. Şu andaki duruşu bu. İnşallah yarışmaya kadar da güzelliğine güzellik katarak devam ediyor olacak. Böyle bir gold altın erkek. Arkadaşlar burada sarı sümbüllü yavru, bahsettiğim yavru büyüdü. Ee, onu biraz size göstereyim. Melek kanat devam ediyor gördüğünüz üzere ama toparlamak üzere. Şöyle kuyruklarını da göstereyim size. Yine pareli dediğimiz şekilde geliyor. Kuyrukları çok şükür. Şimdi bunun da burada bir yemlik ayarladım. Şurayı babasının gösterip hemen bunu yeme düşürmesi lazım. Çünkü annesi yumurtladı. Bu yumurtanın sağlığı için hemen yeme düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Şöyle devam edecek olursak burada yumurtaya kovalayan bir çiftimiz var. Yine gold sülfür erkek, gold dişi olarak bir eşleşme mevcut burada. Bu eşleşme yumurtaya kovalıyor. Arkadaşlar maşallah esirgemeyelim. Burası benim gerçekten gözümden sakındığım bir kümes. Ee, ve gerçekten samimiyetle paylaşıyorum. Burada bir çift yumurta yatıyor. Bu kuş da yine yarışmaya girecek çok güzel bir dişimiz. Bu da yine aynı şekilde çok güzel bir dişimiz. Bu erkeği az önce göstermiştim. Bu erkek de aynı şekilde yarışma için yetiştirdiğim bir erkek. Bu geçen sene T G F birincisi. Dişi sümbüllü de birinci. Çok özür diliyorum. Birinci bu değil. Bu üçüncü oldu. Birinci aşağıda şu anda. Şöyle bir erkeğimiz var. Yine yarışmaya gireceklerden. Böyle bir erkeğimiz var. Bu yarışmaya sokar mıyım bilmiyorum yani. Fare olarak zayıf ama belki ikincilik, üçüncülük kategorisi için sokulabilir. Burada da bir dişi var. Yine yumurtlamış güzel bir dişimiz. Bakalım. Yani burası daha butik bir kümes arkadaşlar. Burada çok da öyle gösterilecek bir aksiyon yok. Çok içeride de bulunamadığım için şu uzaktan gece görünümünü gösterebilirim size. Şöyle baktığımız zaman gerçekten keyifli, güzel bir kümes. Bahçe keyfi burada çok güzel oluyor. Bu arada tripodum, sipariş ettiğim tripodum da geldi. Onunla da çekim yapıyor olacağım.
Ee, arkadaşlar dün başımıza kötü bir olay da geldi bu arada. Tofi benim ee, şöyle dışkıyı da göstereyim. Köpeğim e, anal kese e, durumu yaşadı. Köpekten anlayanlar bilirler. E, anal kesenin kendi kendine patlamaması sonucu böyle e, fistülün yanına sıkışması olarak e, duydum doktordan, yani veterinerden. Ve bu ciddi bir sıkıntı arkadaşlar. Çünkü dün bayağı bir viyaklamasına sebep oldu. Ee, onun bugün keyfi yoktu ama işte yavru e, güvercin aşığı babasıyla aynı olduğu için şu yavru güvercini gösterip e, onu kendine getirdim. İki gündür inanın koltuğun altından çıkmayan kuş, şey köpek kuşu görünce bir anda bambaşka bir hayvan oldu. Geldi iki günün üstüne kakasını çişini yaptı buraya. Yani iki gündür tutuyordu hayvan içinde. Kas katı olmuştu. Geldi kakasını çişini yaptı. Böyle enteresan bir durumla da karşılaştık. Şöyle kedimizi de gösterelim videoda. Kedimiz Lili şu anda kızanda. Onu da çekmiş olayım. Tofi nerede? Tofi gel. Gel Tofi gel. Gel Tofi, seni anlatıyorum. Gel kızım gel. Gel kuş göstereyim sana gel. Gel kuşlara bak gel. Koş koş koş. Koş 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 koş. Bakın arkadaşlar arkasında da göreceğiniz üzere böyle bir sıkıntıdaydı Tofi'miz. Şimdi kakasını da yaptı, çişini de yaptı çok şükür. Kendine geldi. Tofi'yi de böylelikle ilk defa göstermiş olduk size. Tofim de şu anda on iki buçuk aylık dişi bir pomeranian. Benim aşkım kendisi. Kuş görünce deliriyor arkadaşlar. Bambaşka bir hayvan oluyor. Kuş aşığı bir hayvan. Gerçekten bunu böyle tarif edebilirim ancak başka şekilde tarif edemem herhalde. Mesela bu yavruyu alalım. E, hareketlerine beraber bakalım Tofi'nin. Şimdi ne yapacak onu bir görelim. Tofi'mizi görelim. Şu kuşu tuttum. Tofi. Tofi bak burada ne var? Bak. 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 Bak bak bak. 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 <laughs> Bakışları bile değişiyor arkadaşlar. Yani deliriyor, dönmeye başlıyor. Bunu yemek olarak görmüyor da böyle bir arkadaş olarak öpüp yalamak istiyor, böyle koklamak istiyor böyle. Çok da yaklaştırmamaya çalışıyorum. Nefes alışverişi bile değişiyor bakın. Babası gibi. Kuş aşığı. Çık yukarı, çık. Çık yukarı gel. Gel çık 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 çık. Hop. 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 Otur, otur, otur.
Gel. Otur oraya. Otur. Bekle. Bak. Bak Tofi. Bak Tofi, burada ne varmış ya? Ne varmış burada? Ne varmış burada? Hadi bakayım. Dön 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 dön. Aferin sana. Heyecanlandın mı? Heyecanlandın mı? Bak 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 kardeş bak. Bak kardeş, aferin sana, gel. Ya bırakalım bunu yerine, tamam hadi. Bu da yavru da minik, senin gibi. Minik daha bu, minik. Bunu koyalım annesinin yanına. Şuraya koyalım sağlıklı bir şekilde. Aferin Tofi. Tofi kümese girmemesi gerektiğini çok iyi biliyor. Yavruyken eğittiğim için değil ama ilerleyen zamanlarda onu öğrettim çıkmaması gerektiğini. Tofi'yi de böylelikle bu videoda size göstermiş olayım. Daha inşallah çok videoda karşılaşacağız ama bu ara sağlık sorunları var. Yani götürdük işte anal kese dediler. Sonrasında işte iyi ki erken getirdiniz, sıkıntı olacak dediler. İç parazit de görüntülediler. Halbuki iç parazitini bir ay önce yapmış, yaptırmıştık daha. Aynı veterinerden hap almıştım bir ay önce. Şöyle göstereyim size, arka tarafında böyle bir kan gibi bir durum var. Orayı sıktılar, böyle patlattılar. Bayağı da bir yaklattılar kızımı. Ama şimdi iyi çok şükür yani. Hiç koltuğun altından çıkmayan hayvan kakasının çişini yapma, yapmak için bile çıkmadı. Dün ve bugün. Ee, ama ben kuş gösterince hayvan bir anda bambaşka bir şeye dönüştü. Şimdi tabii video için çıkardık dışarı. Ayaklarını silmem lazım <laughs> içeri sokmak için. Öyle de bir iş, iş çıkarmış olduk başımıza. Sıkıntı yok, temizleriz. Şöyle biraz daha kuşlara bakalım. Toficim sakin ol. Sakin ol bir tane. Sakin. Şöyle. Yavruya kusma anını da size göstermiş olduk. Anne yavruya kusuyor. Şöyle altınları bir arada görünce de çok gerçekten mutlu oluyor insan. Şurayı kapatalım, bir de şöyle şu ışıkla bakalım. Dinlenmeye alalım biraz kuşları. Netlik ara sıra bozuluyor, kusura bakmayın. Bir de bahçede biraz daha kısık sesle konuşmaya çalışıyorum. Videoda nasıl çıkar bilmiyorum ama Tofi'yle güzel bir video yayınlayacağım size. Tofi'yi de göstermiş olacağım. Bu erkek yalnız beni gerçekten inanılmaz mutlu etti. En son bir yıl önce falan bu kadar kaliteli erkek yavru üretmiştim. Hayırlısı olsun bakalım, inşallah hayrını görürüz, bol bol yavru alırız. Bu erkek gold sülfürüm de çok güzel.
Bu dişi çok güzel bir gold örneği. Tofim burada yine kuşları bekliyor. Gel hadi gidelim içeri. Gel hadi içeri gidelim hadi. Ne yapacağım? Bir iki bir şey göster ya. Dön bir, dön bir dön. Dön bir dön dön dön. Dön bir dön. Otur, otur, otur. Çak bir de. Aferin sana. Otur bir daha, otur bir daha. Pati ver bir de. Yavaş, hayır. Otur pati ver. Aferin sana kızım benim. Aferin bir taneme. Aferin bir taneme. Lili de oradan izliyor böyle. <laughs> Ve garip bir ortam arkadaşlar. Ya bahçe, kedi köpek gerçekten çok keyif veriyor. Birçok insanın evinde olmayan bir lüks olarak görüyorum ben bunu. Gerçekten çok güzel bir şey. İnsanın köpeğinin olması, kedisinin olması, kuşunun olması gerçekten insanı çok mutlu ediyor. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Genel olarak durumları paylaşmak istedim size. Yukarı kümesten de çekim yapmıyordum. Şöyle onları da paylaşmış oldum. Tofi'yi de göstermiş oldum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.